Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmış olduğumuz denemenin çözüm videosunu inceleyeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz, birinci sorumuz. Emre oyuncak arabası 105 santime kadar olan yüksekliklerden düştüğünde kırılmamaktadır. 105'ten fazla olan yüksekliklerden düştüğünde ise kırılmaktadır diyor. Yukarıdaki yükseklikleri verilen masalardan kaç tanesinden oyuncak araba düştüğünde kırılır deniyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Masanın yerden yüksekliği 105'ten büyük veya küçük olduğunu inceleyeceğiz. 2'nin 5. kuvveti ne yapar? 32 yapar. Demek ki buradan aşağıya düştüğünde kırılmaz. 3 üzeri 4 81 yapar. 81'den aşağı düştüğünde kırılmaz. 10 üzeri 2 100 yapar. 100'den aşağı düştüğünde kırılmaz. 5 üzeri 3 125 yapar. 125'ten aşağıya düştüğünde kırılır. Yani verilen masalardan kaç tanesinde oyuncak araba düştüğünde kırılır diyor. Kaç tanesinde, bakın hangi numaralıdan demiyor. Bir tanesinden düştüğünde oyuncak arabamız nedir? Kırılıyor. İkinci soru. Aşağıda verilen soru bankasının ilk 3 sayfasına soru bulunmayıp diğer sayfaların her birinde 6 soru vardır. 6 soru vardır. Soru bankasının yeni alan bir öğrenci ilk gün 5 üzeri 3 adet soru çözmüştür. Bu öğrencinin en son çözdüğü soru kitabın en az kaçıncı sayfasında bulunur? Şimdi arkadaşlar 5 üzeri 3 tane soru çözmüşse arkadaşımız 5 üzeri 3'ün cevabı 125 yapar biliyorsunuz. 125'i biz 6'ya böldüğümüz zaman bunun içerisinde kaç kere vardır? 20 kere vardır. Ve 5 kalanını verir. Demek ki biz 20 sayfa geçmişiz. 20 sayfa çözmüşüz. Şimdi şu soru için arkadaşlar, şu soru için 5 tane soru için bir sayfa daha geçeriz. Şimdi demek istediğim anlaşılıyordur umarım. 20 sayfada 6 tane soru çözdüğümüzde, her sayfada 6 tane soru var ya, 20 sayfada 6 tane soru çözdüğümüzde 120 soru yapar. 5 soru için bir sayfa daha lazım. 5 soru için bir sayfa daha lazım. Şimdi 125 soru için kaç sayfa kullanıyoruz? 21 sayfa kullanıyoruz. Şimdi bir de sorunun başında demiş ki 3 sayfasında soru bulunmayıp ilk 3 sayfasında 21 sayfada soru var. 3 sayfasında da soru yok. Biz bunları topladığımızda demek ki 24. sayfadayız. Soru kitabının en az kaçıncı sayfasında bulunur diyor. Biz 24. sayfada oluruz en az.
Evet, umarım anlaşılmıştır. Üçüncü soru işlem önceliği sorusu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bulut içerisine alıyorduk. Çarpma, bölme önce yapılır. Bakın şu eksiği dışarıda bırakacak şekilde şöyle bulut içerisine alalım. Önce şu işlemi yapacağız. Bulut içerisi yapılmadan diğerleri yapılamaz. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 3'ün küpü 27 bölü 9 mu? 27'yi 9'a böldüm 3. 3 ile 4'ü çarptım. Burası 12 yaptı. Demek ki bu bulutun cevabı 12 yaptı. Şurası 125 yapar. Şurası da 8 yapar. Şimdi aralarındaki işaretleri de koyuyorum. Burada eksi var. Burada ise artı var. Ne yaparız arkadaşlar? 125'ten 12'yi çıkardığım zaman 113 kalır. Üzerine de 8 eklediğimde 121 mi yapar? 121 diyor. 121 bir A sayısının karesine eşitmiş. Şimdi arkadaşlar A kaçtır diyor. 7'nin karesi ne yapar? 49 yapar. 11'in karesi ne yapar? 121 yapar. Demek ki A ne olacak? 11 olacak. Bir sonraki soruya geldiğimizde, bir sonraki soru, bakın soruyu iyi anlamak lazım arkadaşlar. Üçgen, kare ve yıldız sembolleri toplama, çıkarma, çarpma, bölme işleminden birine aittir diyor. Olduğuna göre şimdi 18 ile 3'ü bir işleme tabi tutacağım. 15 ile de 9'u bir işleme tabi tutacağım ve bunların sonucu aynı olacak. Şimdi arkadaşlar ne yaparız? Ne düşünürsünüz? İşlemleri düşüneceğiz tabii ki de. Aklıma gelen benim 15'ten 9'u çıkardım 6. 18 ile de 3'ü böldüğüm zaman 6 yapar. Demek ki burada çıkarma, burada da üçgen de bölme. O zaman bunu not aldık. Üçgen bölme demekmiş, kare çıkarma demekmiş. Şimdi bir sonrakine geldiğimizde üçgen bölme demekti. 39 3'e böldüm 13. Şimdi 6 ve 7'yi kullanarak 13'ü nasıl elde ederim? Toplama yaparak. O zaman arkadaşlar yıldızımız da bizim toplama mı? Buna göre diyor aşağıdaki işlemi yapınız diyor. Aşağıdaki işlem yani şu işlemi yapınız diyor. Yapalım hadi. 72 ile üçgen bölme demekti. 72'yi 6'ya böldüğüm zaman cevap 12 yapar mı? Sonra karemiz çıkarmaydı.
5 yıldız 4. 5 ile yıldız toplama demekti. 5 ile 4'ü topladık. 5 ile 4'ü topladık. 9 yaptı. 12'den de 9'u çıkardım. 3 yaptı. Görüyorsunuz ne kadar basit bir soru. Geldik bu soruya. Parantez içerisinde dağıtma sorusu. Açık ve net. 24'ü içeri dağıtıyorsun. 24 çarpı kare olacak. Kare neymiş? Gizlenen olan 13. 24 çarpı 6. 6 ile üçgeni çarpmışız. O zaman üçgen de 24 mü? 24. Toplamlarını istiyor. 37. Bu kadar. Bir hesap makinesinde 2 ve 5 tuşları bozuktur. Bu hesap makinesinde 47 çarpı 25 işlemini yapmak isteyen Akın aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmalıdır? Arkadaşlar bakın, 2 ve 5 bozuksa sen 50'yi 25'i nasıl yazacaksın? Soru gitti. 5 var burada. Soru gitti. Burada da 5 var. Soru gitti. Hiçbir şey bilmesen bile mantıken cevabın Ceyhan olduğunu bulabiliyorsun. Bu soru nasıl çözülecekti? Çocuklar bakın, ortak çarpan parantezine alma sorularıdır bu. Buradaki her iki terimde de ortak çarpan nedir? 47 değil mi? 47'yi ne yapıyorduk? Ülkenin dışına gönderiyorduk. Ülke sınırlarımızın dışına, ülke sınırlarımızın dışına 47'yi ülke sınırlarının dışına gönderdim. Şimdi ilk sayımız 47 virüsünden temizlendiğine göre ne kaldı? 19 kaldı. İkinci sayımız 47 virüsünden temizlendiğinde 6 kaldı. Biz bu konuyu bu şekilde anlatmıştık. Arada ne var? Toplama var. Sayımız bu mu oldu? Şimdi 19'u 6'yı topladığın zaman 25 yapar mı? 25 çarpı 47. Bakın aynısı. 47 çarpı 25 demek bu şekilde de hesaplanabilirmiş. Geldik bu soruya. Şimdi üzerlerine kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiştir diyor. Şu anda dengede zaten 35 kilogram burada var, 35 kilogram burada var. Aşağıdaki verilen ağırlıklardan biri terazinin sağ kefesine eklenip, bunlardan biri sağ kefeye ekleniyor. Sağ kefedeki ağırlıklardan biri sol kefeye aktarıldığında, bakın buraya bir tane ağırlık ekliyorsun. Buradaki ağırlıklardan bir tanesini de sola ekliyorsun deniyor. Terazi yine dengeye gelmektedir. Bu işlem sırasında sağ kefeye eklenen ağırlık kaç kilogramdır deniyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Mesela 10 kilogram buraya eklesem. 10 kilogram. Şimdi ne yaptık? Burası 10 kilogram fazla oldu. 10 kilogram buraya fazla oldu. Denge bozulur. O zaman bizim karşı tarafa ne eklememiz lazım? 5 kilogram eklememiz lazım. Var mı burada 5 kilogram ekleyebileceğimiz ağırlık?
Yok. O yüzden 10 kilogram ekleyince olmaz. Peki 20'ye bakalım. Ben bu dengedeyken buraya 20 kilogram ekledim. Şimdi burası 20 kilogram fazla olacak. Şimdi dengelemem için şuraya da 10 kilogram buradan buraya ekleyeceğim için buradaki fazlalığın yarısını ben bu tarafa eklemem lazım. Şimdi buradan bana bu tarafa 10 kilogram lazım. Fazlalık 20 kilogram, 10 kilogram lazım. Burada hiç 10 kilogram yok ki. O zaman 20 eklediğimde de olmaz. Ama 30'a baktığınız zaman sen buraya 30 eklersen. Şimdi burası 30 kilogram ağır geldi. 30 kilogram fazlalık var. Sen bu 30 kilogram fazlalığın yarısını yani 15 kilogramını sen bu tarafa eklersen 15 kilogram burada kalır. 15 kilogram da buraya gelir. Yine denge sağlanır. Bizim elimizde 15 kilogram var mı? Var. Demek ki ben bunu tutup buraya atarsam 35 artı 15'ten burası 50 yapar. Burada ne kaldı? 20 ile 30 kaldı. 20 ile 30'un toplamı da yine 50 yapar. Bakın dengededir. O zaman biz hangisini ekleyeceğiz sağ kefeye? Eklenen ağırlık 30 kilogramdır. Bu ki işlem sırasında sağ kefeye eklenen ağırlık 30 kilogramdır. Kerem'in kumbarasında 24 lira parası vardır. Her hafta kumbarasına 8 TL para atıyor. Buna göre kaç hafta sonra kumbarasındaki para başlangıçtaki paranın 3 katı olur? Şimdi arkadaşlar bakın. Yine kat problemleri. 24 lira paran var. Her hafta 8 TL kumbarana para atıyorsun. Kaç hafta attığını bilmiyorsun. 8 çarpı hafta sayısıdır. Eşittir. Başlangıçtaki paranın 3 katı. Başlangıçtaki paran 24'tü. 24'ün 3 katı 72 mi yapar? 72 TL biriktirmen lazım. Şimdi biz bunu yapabilmemiz için arkadaşlar ne yapıyoruz? Ters işlem yapıyoruz ya da şıklardan gidebilirsin. Mesela kaç hafta geçsin? 5 hafta geçsin. 5 hafta için bu soru işareti yerine 5 koyduğumuzda 8 kere 5 40 yapar. 40 ile 24'ü topladım 64 yapar. 72 yapmadı. O zaman sayıyı biraz arttırmam lazım. O zaman 3 elenir. Soru işareti yerine 6 yazarsam 6 kere 8 48 yapar. 48'in üzerine 24 eklediğimde evet 72 yapıyor. Demek ki benim 6 hafta daha kumbaraya para biriktirmem lazım ki 72 TL yapabilsin.
Bir marangoz eş uzunluktaki tahtaların her birini 10 üzeri 2 santim yükseklikteki masaların ayaklarına fazlalık kısımlarını keserek takacaktır. Marangoz 5 üzeri 3 santim uzunluğundaki tahtalardan kullanarak 10 masa ayağını tamamlamıştır. Buna göre marangoz tahtalardan kestiği fazlalık kısımlarının toplam uzunluğu kaç santimdir? Şimdi 10 tane masa için arkadaşlar senin kaç tane ayağa ihtiyacın vardır? Her bir masada 4 tane olduğunda sen 10 masa tamamlıyorsan 10 çarpı 4'ten 40 tane ayağa ihtiyacın vardır. 40 tane ayak. Şimdi her bir ayakta kaç santim olacakmış? Bakın 10 üzeri 2 yani 100 santim. Senin ayak için kullanacağın tahtanın uzunluğu ne kadar? 125. Fazlalık ne kadar arkadaşlar? 125'ten 100'ü çıkardığım zaman 25 santim fazlalık var. Fazlalık var. Şimdi demek ki her bir ayaktan 25 santim çıkartacağız. Biz kaç tane ayak kullandık? 40 tane ayak kullandık. O zaman bizim cevabımız, fazlalıklarımız 40 tane 25 santim mi olacak? Her bir ayaktan 25 santim fazlalık olduğu için. Ben 40 ile 25'i çarparsam arkadaşlar 1000 yapar. 1000 aşağıdakilerden hangisidir? 10 üzeri 3'tür. 10 üzeri 3'tür. Bu kadar. Geldik bu soruya. Evet arkadaşlar, bu soru hatalı bir soru. Yani işlemlerden hangisini yaparsanız yapın sonuç 20 çıkmıyor. Yani bu soruları nasıl yaparsınız? Kare yerlerine soldan sağa doğru bunları koyarak, mesela şöyle burada çıkarmayı koyacaksın. Burada bölmeyi koyacaksın. Burada çarpmayı koyacaksın. Burada toplamayı koyacaksın. İşlem önceliğine dikkat edeceksin. Önce parantez içi yapılır. 6'yı 2'ye bölersin 3 yapar. 36'dan 3'ü çıkardığın zaman 33 yapar. 33'ten 3'ü çarpman lazım. Burada çarpma var çünkü 99 yapar. 99 ile 12'yi topladığında 20 yapmaz. Bu şekilde deneyerek yapacaktık ve hiçbiri 20'ye ulaştırmıyor. Ama bu şekilde düşündüysen tamam, bu soruyu doğru kabul edebilirsin kendi içerisinde. Geldik bu soru. Aşağıdaki bir konfeksiyoncunun sipariş verdiği pantolon, tişört ve gömlek fiyatları verilmiştir. Konfeksiyoncu gömlek ve tişörtlerden eşit sayıda, gömlek ve tişörtlerden bakın eşit sayıda. Yani buradan bir kat yapmışsa bundan da bir kat yapacak. Eşit sayıda pantolonlardan 12 adet sipariş vermiştir. Pantolondan 12 tane.
Evet. Konfeksiyoncuların aldıklarına 75 çarpı 10 artı 75 çarpı 12. Aa, bak bunu görünce hemen ne gelecek aklına? Ortak çarpan parantezini alma. 75 ortak. 75'i ne yapıyorsun? Parantez önüne yazıyorsun. 75 çarpı 10 artı 12. Verdiğine göre toplam kaç adet gömlek ve tişört siparişi vermiştir diyor. Gömlek ve tişört siparişi vermiştir diyor. Arkadaşlar şimdi burada biraz matematiksel işlem gücünüz kuvvetli olması lazım. Şimdi bakın şöyle diyeceğim. Buradan bir kat almışsa, tanesi 30 TL'den almışsa sen bunun için ne kadar ödersin? Bir kat çarpı 30 ödersin, yani 30 kat. Sonra buradan 45 TL bir kat tanesini 45 TL'den almışsan bu da ne yapar? Bir kat çarpı 45'ten 45 kat yapar. Bak 30 katla 45 kat toplanabilir. İkisi de kat cinsinden olduğundan 75 kat yapar. 75 kat. Yani biz bu ikisine toplamda 75 kat vermişiz. 75 kat vermişiz. Pantolona ne kadar para ödüyoruz? 12 tane aldığımız için 75 ile 12'yi çarpıyoruz değil mi? Bizim toplam ödediğimiz tutar ne olur arkadaşlar? Bunların toplamı mı? Toplamı 75 çarpı 12 artı 75 çarpı kat. Bu neye eşitti arkadaşlar? Bunu tekrar parantez içerisinde dağıtılmış halini düşündüğünüzde 75 çarpı 10, 75 çarpı 12 mi? Bakın dikkat edin. 75 çarpı 12, 75 çarpı 12. Sol ve sağ tarafta ikisi de var. O zaman sol tarafta olmayan ne? 75 çarpı 10. Bak burada 75 çarpı 10 var. O zaman katımız ne olması lazım arkadaşlar? 10 olmamız lazım. Katımız 10. Yani bir kat 10'a eşitmiş. Buna göre toplam kaç adet gömlek ve tişört siparişi vermiştir diyor. Gömlek ve tişört siparişi vermiştir. Bir kat 10 olduğu için arkadaşlar biz diyeceğiz ki 10 tane bundan, bunlardan birer kat almıştı. 10 tane bundan topladığınız zaman toplamda 20 tane gömlek ve tişört siparişi vermiştir. Evet. Eğer anlayabildiyseniz çok çok güzeldir arkadaşlar. Bu matematiksel işlem gücünüzü çok çok geliştirebilen bir soru tarzıdır.
12. soruya geldik. 12. soruda biraz hınzır olmak lazım. Hemen soruyu yakalamak lazım. Aşağıdaki bir sinemanın salonlarının koltuk kapasiteleri 60, 75 ve 82'dir. Yani bunlardan bir tanesi 60'lık, bir tanesi 75 kişi alıyor, bir tanesi de 82 kişi alıyor. Bu 3 salona aynı anda eşit sayıda seyirci girdiğine göre, bakın işte püf nokta burası. Eşit sayıda seyirci giriyor. Birinci salona 30 koltuk, ikinci salonda 23 koltuk, üçüncü salonda da A koltuk boş kalmıştır. Buna göre 3 salona gelen toplam seyirci sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 3 salona gelen toplam seyirci sayısı kaçtır dediğinde, şimdi toplam seyirci sayısı bunlarsa bunlar ne olması lazım? 3'e bölünen bir sayı olması lazım. Niye? Çünkü eşit olarak dağıtılıyor. Şimdi bu 3'e bölünür mü? Evet, bu 3'e bölünür. Kaç kere vardır? 69 tane vardır. Yani toplam 207 seyirci geldiyse her bir salona 69 tane seyirci girmesi lazım. 69 tane seyirci girmesi lazım. Peki 69 tane seyirci olur mu her salonda? Olmaz. Çünkü salonlardan bir tanesinin kapasitesi 60. 69 tane seyirci olamaz. İçinde boşluk kalması lazım. Bak 30 koltuk, 23 koltuk, A tane koltuk boş kalıyor. O zaman demek ki 207 olamaz. Bakın hınzırlık burada işte. 164 arkadaşlar, 164 3'e bölünmez. O yüzden gelen seyirci sayısı 164 de olamaz. 156, evet 156 3'e bölünür. Kaç kere vardır? 52 kere vardır. Her salona 52 tane seyirci girebilir. 143 de arkadaşlar, 143 de 3'e bölünmez. Cevabımız Ceyhan'dır o yüzden. Bakın hiçbir şey yapmadım. Sadece biraz sorunun mantığını kavrayıp ona göre işlem yaptım. Şimdi hangi salon, hangi salonda nedir onu hiç hesaplamadım. Yani biz biliyoruz ki her salonda 52 tane seyirci olacakmış. 52 tane. Arkadaşlar 52 tane seyirci buna gelirse 8 tane koltuk boş kalır. 52 tane seyirci buna gelirse 23 koltuk boş kalır. 52 tane seyirci buna gelirse 30 koltuk boş kalır. 30 koltuk boş kaldı. 23 koltuk boş kaldı. A sayısı kaçtır? 8'dir. Bakın hiç A sayısını bulmadan bile sorunun mantığından C şıkkı olduğunu buldum. Biraz uyanık olmak lazım arkadaşlar. Geldik bilgi tarzında sorulara. Bu biraz işimizi kolaylaştıran sorular. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. 5 üzeri 2 yanlıştır tabii ki de. 5 üzeri 2 demek 5 çarpı 5'ten 25 demektir. A şıkkı gider. İçeri dağıtma sorusu 125 çarpı 7 olacaktı. 125 çarpı 3 olacaktı. O zaman kare 125 yıldız 7 topladığımız zaman 132 yapar.
14. soru hangisi yanlıştır diyor. 4 tane A'nın yan yana çarpımı A üzeri 4'tür. 3 tane A'nın yan yana çarpımı A üzeri 3'tür. 1 üzeri A 1'in kaçıncı kuvvetini alırsan al 1'dir. 0'ın kaçıncı kuvvetini alırsan al sonuç 0 olması lazım. A olamaz. Cevabımız Denizli. 24'ü 4'e böldük 6, 6 ile 2'yi çarptık 12. İlkokul sorusunu yazmışız buraya. Bir daha böyle bir şey yapmayız. Geldik 17. soruya. Şimdi arkadaşlar 17. soruda ABCD dikdörtgenin alanı çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz neyi bulacağız? ABCD'nin alanını bulacağız. Bulurken nasıl buluyormuşuz? Toplama işlemi üzerine dağılımını kullanarak. Şimdi bakın burası 8. O zaman 8 çarpı 14 diyeceğiz. 8 çarpı 14 diyeceğiz. Şıklarda ama böyle bir şey yok. 14'ü nasıl yazmamız lazım o zaman? Toplama şeklinde yazmamız lazım. Toplama şeklinde nasıl yazarız? 2 artı 14 yazamayız. 16 olur. 2 artı 12 olarak yazabiliriz. 2 artı 12 14 yapar. Çarpı 8. 14 çarpı demiş, 14 çarpı demiş. Olmaz. İçeride dağıttığımızda 8 çarpı 2, 8 çarpı 12, yani cevabımız Bursa'dır. Dersimizde de bu tarzda sorular çözmüştük. Şimdi geldik 19. soru. Her gün 42 sayfa kitap okuyan Eda son 3 günde 20'şer sayfa daha fazla kitap okuyarak kitabı 10 günde bitiriyor. Şimdi arkadaşlar sen normalde 42 sayfa okuyorsun ama son 3 günde 7. 8. 9, 10. gün 7 olmaz. 8, 9, 10. günlerde 20'şer sayfa fazla kitap okuyorsun. Şimdi o zaman 42 sayfa okumuştun. 20 sayfa daha fazla okudun. Ne okuyacaksın? 62 sayfa son 3 günde. Arkadaşlar son 3 günde okuduğun 62 sayfa ne yapar? 186 sayfa mı yapar? Diğer günler 7 gün. 7 gün. Kaç sayfa okuyacaksın arkadaşlar? 42 sayfa okuyacaksın. O zaman burada toplamda kaç sayfa okumuş olursun? 200, 4 kere 7 28, 294 sayfa mı? Toplamda bu kitap kaç sayfadır diyor. 294 ile 186'yı toplayacağız. O da ne yapar? 480, yani Denizli yapar.
Evet, son iki sorumuz. Engin 2 pantolon ve 3 gömlek için 500 TL ödemiş ve 50 TL para üstü almıştır. Şimdi arkadaşlar 500 TL ödedin. 50 TL para üstü aldıysan 2 pantolonla 3 gömleğin fiyatı ne yapacak? 450 TL yapacak. Pantolon gömlekten 50 TL pahalı olduğuna göre, bunu da şuraya yazalım. Pantolon gömlekten 50 TL daha pahalıymış. Yani gömleğin üzerine 50 eklerse pantolon fiyatını veriyormuş. Gömleğin fiyatı kaç TL'dir diyor. Gömleğin fiyatı. Şimdi arkadaşlar bakın, gömlek türünden yazmamız lazım. Gömlek türünden. Burada pantolon türü var, gömlek türü var. Herkesi gömlek türünden yazabiliriz. Şimdi iki tane pantolon yerine ben iki tane pantolon parasıyla kaç tane gömlek alırdım ve üzerine ne kadar param artardı? Şimdi bir tane pantolon gömlek artı 50 TL ise iki tane pantolon alıyorsan o zaman bir gömlek artı 50 TL daha. Ne yapar arkadaşlar? İki tane gömlek parasını verecektim. Pantolon alabilmem için iki pantolon. Bir de üzerine 100 TL fazladan para verecek. Şimdi bir de artı 3 gömleği de üzerine eklediğimizde 450 yapıyor mu? Bakın denklemi kullanıyorum. Başka hiçbir şey yaptım yok. Şimdi aynı türden olanlar birbirleriyle toplanır, çıkartılır. Bakın burada 3 gömlek var. Burada 2 gömlek var. Bunlar toplanır. 5 tane gömlek yapar. 100 ile 400 var. 5 gömleğin üzerine 100 TL eklediğimizde 450 TL yapıyormuş. Bakın 100 TL ile 450 aynı türdendir. O zaman 5 gömleğin üzerine 100 TL eklediğimizde 450 TL yapıyorsa 5 tane gömleğin fiyatı ne olması lazım? 350 TL olması lazım ki üzerine 100 eklediğimizde 450 yapsın. O zaman arkadaşlar 5 gömlek 350 TL ise bir gömlek ne yapacak? 5 tanesi 350 ise bir gömleği bulmak için 5'e böleceğiz. 70 TL yapar. Gömleğin bir tanesi 70 TL yapar. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Diğer soruya geldiğimizde 18 işlem önceliğine dikkat edeceğiz. Önce şu bulut içerisi yapılır. Şunla şu, sonra bu. 40'ı 4'e bölerim 10 yapar. 10 ile 2'yi çarparım 20 yapar. Burası da 5 ile 2'yi çarparım 10 yapar. Aralarında ne var? Çıkarma var. 20'den 10'u çıkardım. Cevabımız 10'dur. Evet. Denememizin cevapları bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.